Çoklarından düşüyor da bunca, görmüyor gelip geçenler. Eğilip alıyorum, solgun bir gül oluyor dokununca. Ya büyük şehirlerden birinde geziniyor kalabalık duraklarda, ya yurdun uzak bir yerinde, kahve, otel köşesinde. Nereye gitse bu akşam vakti, ellerini ceplerine sokuyor, sigaralar, kağıtlar arasından kayıyor usulca. Eğilip alıyorum, kimse olmuyor, solgun bir gül oluyor dokununca. Ya da yalnız bir kızın sildiği dudak boyasında, eşiğinde yine yorgun gecenin başını yastıklara koyunca. Kimi de gün ortasında yanıma sokuluyor. En çok güz ayları ve yağmur yağınca. Alçalır ya bir bulut, o hüzün bulutunda. Uzanıp alıyorum, kimse olmuyor, solgun bir gül oluyor dokununca. Ellerde, dudaklarda, ıssız yazılarda, akşamları gerildi ağlara takılıyor. Yaralı hayvanlar gibi soluyor, bunalıyor, kaçıp gitmek istiyor, yollar ya da anılar boyunca. Alıp alıp geliyorum, uyumuyorum bütün gece. Kımıldıyor karanlıkta ne zaman dokunsam, solgun bir gül oluyor dokununca.